Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Vessalatu vesselamu ala rasulina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Rabbi yessir ve la tuassir. Rabbi temmim bil hayr. Kıymetli dostlar ve sevgili öğrenciler, hepiniz hoş geldiniz. İnşallah bugün Al-i İmran suresinin 181. ayetinden devam ediyoruz. Videonun sonunda kanalıma abone olmanızı, beğenmenizi, tavsiye etmenizi istirham ediyorum. Tecvid bilmeyen kimse kalmasın. Herkes tecvidli, talimli, güzel bir şekilde Kur'an-ı Kerim öğrensin diye. Sebep olan yapan gibidir. Hemen başlayalım. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Lekad semi'allahu. Dal harfinin üzerinde cezim gelince galgale olur. Lekad semi'a. Burada ayın harfi var. Semi'allahu. Semi'a. Namaz kılarken de semi'allahu dediğimiz yerde bu ayın vardır. Semi'allahu. Allah lafzını kalın okuduk. Çünkü kendinden önceki harfin harekesi üstün olunca Allah lafzı kalın okunur. Esre olunca Allah lafzı ince okunur. Semi'allahu gavlellezine. Gaf kalın harf. Ga. Gavlellezine. Vi peltekzel ve metti tabi. Galü. Gaf metti tabi. Galü innallâhe. Lamı çeken harfi metten vav var. Uzatma harflerinden vav var. Sebebi metten uzatma sebebi olarak hemen karşısına ne gelmiş? Hemze gelmiş. Uzun hemze gelmiş. Meddi munfasıldır. Bu hemze geldiği için bu lam harfini dört elif uzatıyoruz. Meddi munfasıldır. Ayrı kelimelerde olduğu için galu ayrı bir kelime, innallaha ayrı bir kelime. Ayrı bir kelime olduğunu bu uzun hemzeden anlıyoruz. Meddi munfasılın uzatılması caizdir. 4 elifte uzatabilirsiniz, 3 elifte uzatabilirsiniz, 2 elifte uzatabilirsiniz. Caiz olduğu için.
Biz dört elif uzatalım. Galü innallâhe. Nunun üzerine şedde geldiği zaman misil maluku nedir? Tutulur. İnnallâhe fegiru ve nahnu. Fegiru ve nahnu. Gaf kalın harf olduğu için gı sesi çıkarıyoruz. Tenvin veya nun sakinden sonra idgam malgunne harflerinden birisi olan vav gelince harf birbirine tutturur ve birbirine katılır ve tutulur. Şöyle ki fagiru ve ruve. İdgam malgunne harfleri dört tanedir. Yemnü harfleridir veya yemnüve harfleridir. Ye, mim, nun, vav. Tenvin veya nun sakinden sonra gelirlerse birbirine katılırlar ve tutulurlar. Fagiru ve nahnu ve nahnu ev niye gayn kalın harflerdendir. Elif üstün e. Ev, ev, niye. Hemzenin üzerinde böyle durulur. Mim durağının durulması daha uygundur. Durmak gerekir. Senek tübü. Senek tübü. Ma galü. Üçü de metni tabi. Senek tübü. Ma galü. Ve kat lehumul enbiyâe. Ve kat lehumul enbiyâe. Nun sakinden sonra B gelince iklab olur. Harf birbirine katılır ve tutulur. Mim olarak tutulur. Em, bakınız. Mim harfi orijinal mim harfi çıkıyor. Em bi. Em bi. Ve kat lehumul enbiyâe. Y'ye çeken harfi metten elif var. Sev metten küçük hemze gelmiş. Meddi muttasıldır. Küçük hemze geldiği zaman meddi muttasıl olduğunu anlıyoruz. Aynı kelime enbiya bir kelime. Nebiler demek. Enbiya bi gayri gayn bi ga bi gayri hakkı ve negulu. Lem elif durağına durma demek. Tenvin. İki üstün iki esre, iki ötreyi biz tenvin diyoruz. Tenvin. Ve nun sakinden sonra vav gelince ne oluyordu? İdgam ma'al ne oluyordu? Ye, mim, nun, vav harfleri gelince idgam ma'al ne oluyordu? Hakkı ve nekulu. Hakkı ve nekulu. Zûgu. Peltek z.
Biliyorsunuz peltek zel harfi dilimizin ve dişlerimizin ucu ile çıkarılıyor. Z. Zû. Zû. Azâbel a. Azâb. Yine peltek zel harfi. Azâbel harik. Peltek zel harfini dalın kardeşidir. Keskin Z ra'nın kardeşidir. Hemen bir bakışta keskin zel harfini, keskin z'yi ve keskin z harfi ile peltek zel harfini ayırabiliriz. Peltek z'yi okuyalım. Zûgû azâbel harik. Ri diye çekiyoruz ve dört elif çekiyor, uzatıyoruz. Çünkü ayet son olduğu için burada duracağız. Harik ve sonunda galgala yapıyoruz. Çünkü gaf harfinin üzerinde duruyoruz. Cezim koymuş oluyoruz. Azâbel harik. Zâlike bimâ kaddemet kaddemet eydikum. Eydi dal meti tabi. Uzatma harflerinden hangisi gelmiş? Y gelmiş. Bir elif uzatıyor. Harfi metten Y. Sebebi metten hemze gelmediği için bir elif uzatıyoruz. Eydikum. Kef biraz kalın. Küm değil. Kum. Ve ennallâhe ve. Dudak ileriden gelecek. Ve ennallâhe. Nunu tuttuk. Allah lafzını kalın okuduk ve bir elif uzattık. H'yi uzatmıyoruz. Ve ennallâhe leyse bir za. Bu z harfi peltek z harfidir. Bir zallamil lil abid. Bir za. Bir zalle lam harfinin üzerinde üstün olduğu için bir elif uzatıyoruz. Meddi tabi yapıyoruz. Milli, tenvin veya nun sakinden sonra lam veya ra harfleri gelince idgam bilahu ne olur? Harf birbirine katılır ve tutulmaz. Milli, bakınız birbirini katıyorum. Min demiyorum artık. Milli. Bi zallamillil abid. Yine B harfini çeken ne var? Y var. Uzatma harflerinden ve dalın üzerinde durduğumuz için galgala yapıyoruz. Ayet sonu olduğu için durduğumuz için yine burada dört elif uzatarak meddi arız yapıyoruz. Lil abid.
Dört elif uzatarak metarız. Dalını üzerinde durduğumuz için galgala yaptık. Bir daha okuyalım. Leyse bi zallamil lil abid. Ellezine, ellezine met tabi peltekzel harfi. Galu innallâhe kaf met tabi. Lamı çeken harfi metten, uzatma harfinden vav var. Sev metten uzun hemze gelmiş. Meddi munfasıldır. Dört elif uzatmak caizdir. Lamı dört elif uzatalım. Galu innallâhe nunu tuttuk. Biraz önce söyledim. Şedde gelince tutulur. Ahide, ahide, he yumuşak ve boğazdan yumuşak harflerdendir. Ahide ileyne elle, yine nunu çeken harfi metten elif, sevmetten uzun hemze gelmiş, meddi munfasıldır. Dört elif uzatmak caizdir. Biz dört elif uzatalım yavaş okuduğumuz için. İleyne elle, elle, la met tabi. Lamı çeken ne var? Lam elifin elifi var. Elle, evet. Ahide ileyne elle nü'mine. Hemze geldi. Hemzenin üzerinde cezim olduğu için vurduruyoruz. Nü'mine li rasulin, li ra, ra kalın, li rasulin sinince, li rasulin hatta tutmadım niçin? Çünkü tenvin veya nun sakinden sonra ha harfi gelince izhardır. İzhar harfleri hangileriydi? Elif, ha, h komşu harfler. Ayn, gayn komşu harfler. Bir de h harfi. H harfi geldiği için tutmuyoruz. Li rasulin hatta met tabi. Ye tiyene ye vurdurdum. Hemzeye gelmiş çünkü. Hemzenin üzerine gelmiş. Elif'in üzerine cezim gelmiş. Ye tiyene bi gurbenin, gur diye ra'yı kalın okuyorum. Niçin? Ra sakin olsa diyor tecvid kuralı. Ra sakin olsa, ra'dan önceki harf üstün ve ra olsa ra kalın okunur. Zaten gaf kalın harfi olduğu için de gafı da kalın okuyoruz. Bi gurbenin.
Bi kurbanin te'kulü. Tenvin ve nun sakinden sonra T harfi gelince ihfadır. Nun tenvin gunneli olarak burundan ve genizden ses getirerek tutulur. Bi kurbanin te'kulühün nar. Te'kulühün nar. Nunun üzerine şedde gelince ne yapıyorduk? Tutuyorduk. Ve t dura var. Durmak daha evladır. Durduğumuz için, ra'nın üzerinde durduğumuz için, uzatarak durduğumuz için medde arızdır. Nunu tutuyoruz ve dört elif uzatıyoruz. Te'kulühün nar. Bi kurbanin te'kulühün nar. Ra'yı kan okudum. Çünkü önceki harf üstün. Gul. Kande. Galgale. Câe. Meddi muttasıl. Cimi çeken harfi metten elif C diye çekiyor. Sebebi metten hemze gelmiş. Meddi muttasıldır. Aynı kelimede olduğu için C geldi demektir. Bir kelime. Bundan dolayı bitişik mettir. Dört elif uzatmak vaciptir. Kul kande câekum rusulun min qabli. Ra harfini U sesi çıkararak okuyoruz. Rusü. Rusulüm min qabli. Lümmi. Tenvinden sonra mim geldiği için idgam maluku nedir? Harf birbirine katılır ve tutulur. Ve nun sakinden sonra kaf harfi geldiği için de ihfa yapılır. Nun tutulur. B harfinin üzerine cezm geldiği için galgala yapılır. Ve lam bir elif çekilir. Met itirabı yapılır. Okuyalım. Rusulüm min qabli bil beyinati bil beyinati ve billezî ve billezî peltekze ve billezî kultum felime, bakın çekmiyorum. Felime gateltümühüm. Mimi çeken harfi metten vav var. Sevmetten hemze gelmediği için bir elif uzatıyoruz. Ga ga gateltümühüm.
İn kuntum tuttum nunları niçin? Nun sakinden sonra kef gelince ıhfa olur. Nun gunneli olarak tutulur. İn kün nundan sonra T harfi gelince de ıhfadır. Unutmayın, nun sakinlerden sonra veya tenvinlerden sonra kef, T harfi, F harfi çok gelir. İn kuntum sadiqin. Sat kalın, dal ince, sadi gîn. Dört harf çekerek durulur. İn kuntum sadiqin. Sadakallahul azim. Rabbim okumalarımızı kabul eylesin. Rabbim cümlemizi Kur'an talebesi eylesin. Son nefeste Kur'an ile dualarla gitmeyi nasip eylesin. Rabbim zürriyetimizi Kur'an okuyanlardan eylesin inşallah. Evet kıymetli dostlar ve sevgili öğrenciler, başka bir derste, başka bir videoda buluşmak ümidiyle hoşça kalın. Allah'a emanet olun efendim.